Herkese bahçeden merhaba. Herkese bahçeden merhaba. Bahçedeyim. Biber ve patlıcan közlemek için bahçeye geldim. Saat 4 ama hala çok sıcak. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Öncelikle mangalın eski kalan külünü dökeceğim. Sonra ateşi yakacağım. Çocuklar da burada. Bu saate kadar börülceleri yıkadım. Onları akşam haşlayacağım. Fasulyeyi dün soğutup <laughs> buzdolabına koydum. Bugün porsiyonlayıp derin dondurucuya koyacağım. Dedim akşam olan işler yapılır. Hava kararmadan şu patlıcan biberleri halledeyim. Bu arada Migros'u bekliyorum. Migros geçiyor. Migros sanal marketten kavanoz, domates, sirke siparişi verdim. Hemen bu közlemiş olduğum patlıcan ve biberlerle enfes bir sos yapmayı düşünüyorum. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Çok yorgunum ama insanın yattıkça yatası geliyor. Bir de bugün çocukların taraması vardı. Gel beraber konuşalım. Bu John John'ları taradım. O da bir kol kası yaptırıyor insana. Tara tara ama şimdi yazdan kışa geçtiğimiz için yazlık tüyler gidiyor. Kışlık tüyler hoş geliyor. Sefalar getiriyor. Tabi sağlıkları yerinde, tüy değişimini de sağlıklı bir şekilde yapıyorlar. O yüzden şu sıralar hemen hemen her gün taranmaları var. Tarıyoruz. Gün geliyor kendi saçıma tarak vuramıyorum ben. Şimdi oyun oynuyorlar burada. Göstereyim. Evet, onlar oh umurumda mı dünya, çal çal oyna modundalar. Ay ay ayağımı vurdum. Evet. Ya bu bizim bahçe şeyi, mobilyaları çok daraltıyor burayı. Böyle bacak ayak vurabiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet. Modum düştü. Şimdi hemen çalışmalarıma başlayayım. Şimdi şu kedileri alalım. Bir kulağım da kapıda. Migros'u bekliyorum dediğim gibi. Kaçırmayalım. Poşet getirdim. Külü koymak için. Ve aslında ben bunu yakmaya çalışacağım da kömürümüz ve odunumuz var mı? Hiçbir fikrim yok. Aslında bir ona bakıp ondan sonra bu işe girişeyim ben. Bir dakika bakıp bir varmış. Hepsi var. Her şey var. O yüzden hadi bana.
Kolay gelsin. Evet, gördüğünüz gibi alta böyle çer çöp diziyorum. Üstüne şöyle odun atacağım. Hafif böyle yandıktan sonra közlenmesine yakın odun kömürü atacağım. Ama altının işte o biraz çok olması lazım. Şimdi bu şekilde topluyorum etraftan. Sonra yakacağım. Sağlamı alıyorum. Birazcık kolonya da koyuyorum. Çıramız var. Yakayım şimdi şurada. Ya rüzgar durdu durdu durdu. Tam ben şu çırayı yakacağım. Rüzgar başladı. Böyle bir şey olamaz ya. Olamaz yani. İnanamıyorum. İnanamıyorum böyle bir şey. Darararım. Yandı. Dik koyuyorum. Haydi bakalım. Böyle böyle iri iri kömürleri atmaya çalışıyorum ki çünkü bayağı bir bugün bana köz lazım olacak. O yüzden inşallah sönmez. Şimdi ben zili duymadım tabii. Burada duyabilmem imkansız, mümkün değil. Ama benim 3 tane çok tatlı zilim var. Fox, Kobe ve Fındık. Migros'un yani kapıda birinin olduğunu haberini bana verdiler. Şöyle yapıyorlar. Fındık ve Fox Fox atlayabiliyor kapıya ve gelene havlıyor. Tanımadığı, bilmediği biri olduğunda yapıyorlar bunu. Kobe de gelip burun atıyor bana. Ne oldu diyorum, koşuyor oraya doğru. İki adım atıp durduğum zaman tekrar geliyor, tekrar burunluyor beni ki gel. Olay var, kapıya gel, biri var. Neyse gittim, şey yaptım. Aldım. Ay. Kavanozum, kavanozlarım, domateslerim ve sirkem de geldi. Çayım da bitmişti. Çay da aldım. Çok iyi oldu. Bu eve servisler çok iyi oldu. Gerçekten büyük pratiklik. Elimde de şey var, plastik eldiven. Ateşe de şey yapmayayım diyorum. Poşetin içinden eldivenle almak zorundayım. Aslında bir tane şey almam lazım. Temizlik eldivenim var gerçi, onunla da olur ama o da yok ya, o da şey. Bahçe eldiveni gibi bir şey. Bahçe eldiveni gibi bir şey alsam iyi olacak. Bu arada yaktım ateşi, çok güzel oldu. Şimdi birazdan patlıcanları, şeyleri getireceğim buraya. Bu köz olurken kömürler, onları işte şey yapacağım. Ne derler? Deleceğim. Tezgahımı buraya kuracağım. Hortumu uzatacağım. Hemen burada soyup temizleyip içeri götürmeyi planlıyorum. Bakalım.
Akşam yemeği de mangalda bir şey yaparım dedim ama canım hiçbir şey istemiyor. Hala acıkmadım. Şaka gibi hala acıkmadım. Üf, üf, üf. Çocuklarım, ballarım, ballarım, kaymaklarım. Ateş bayağı bir ortaladı. İçeri gidiyorum şimdi. Bu arada Migros poşeti, tabii Migros poşeti burada. Bunlar da bahçe çöpleri. Şöyle bir alayım bakayım neler gelmiş, size de göstereyim. Hem de bu sayede dinlenmiş olacağım biraz. Şuradan bir ıslak mendil alayım bir dakika. Oh, nasıl böyle yoruldum size anlatamam. Anlatamam. Ya, siyah oldu parmaklarımda. Bir ellerimi yıkayıp geliyorum. Geldim. Vallahi bir tane kola aldım. İçim yandı. Soğuk bir şey içeyim dedim. Bir tane kola içeyim. Sağlığınıza. 10 tane kavanoz aldım. Şöyle. Küçük kavanoz aldım. Yavaş. Kırılmadan gelmiş, ben kırmayayım evde. Şöyle küçük, çünkü soslar yapacağım için geçen sene büyük kavanozlarda yaptım ama hani kalabalık bir aile olmadığımız için ya da hediye ettim. Mesela anneanneme verdim çok beğendiği için. Tek kişi ama kocaman kavanozu açtığında bitiremiyorlar. Bitiremedi. Biz de öyle bitiremedik. O yüzden bozulabiliyor belli bir süre sonra, açıldıktan sonra, ki buzdolabında durmasına rağmen. Bir de içimde rahat etmediği için dedim ki ya bu sefer böyle küçük küçük kavanozlara hani aç bitir gibi bir şey olsun. 2, 4, 5, 7. Şöyle koyalım. Evet, 10 tane sağlam bir şekilde kavanoz geldi. Bunlar zaten bu kavanozları çok seviyorum. Aslında geçen sene de aklıma gelseydi bunlardan yapabilirdim. Bunlar benim çocuklarımın yoğurt kavanozu. Onlara yoğurt mayaladığımda bunlarda mayalıyorum. Bir taneyi açtığımda 3 eşit parçaya bölüyorum. Ve kullan at oluyor <laughs> yani. Kullan bitir oluyor. At demeyeyim de bitir. Çünkü kavanozu tekrar kullanıyoruz. Ne kadarmış kavanozlar hiç hatırlamıyorum. 2.95'miş fiyatı. Çayım bitti dediğim gibi çay aldım. Ay bu bergamot aromalı değil değil mi ya? Doğuş gurme çay aldım. İnşallah şeydir, dem çayıdır yani. Hani dem çayı diyorum. Normal bu da gurme çay. Yoğun lezzet diyor. Tamam, herhalde değil. Bergamotlu olsa üzerinde yazar. Bergamotlum var. Normal çayım kalmadı. Ben karıştırıp yapıyorum. Doğuş yüzlü gurme poşet çay demlik 28 lira 13 kuruş.
Üzüm sirkesi aldım. Migros üzüm sirkesi. Bu sosun içine üzüm sirkesi diye okudum tarifte, bilmiyorum. Hani bakacağım ne kadarmış fiyatı. 7 lira 90 kuruş. Bugün 75 lira üzerine Orkide'nin 2 litrelik ayçiçek yağı 34.90'dan 15 liraya düştü ya da 12 liraya düştü. 12 veya 15. Ondan aldım. 15 diye hatırlıyorum. Ve dün pazardan alamadım. Dedim Migros'tan alırım. Şöyle 5 kilo Rio domates aldım. Salçalı. <laughs> Memeli domates diyorum ben bunlara. Bundan aldım. Şey yapacağım. İşte o sostan yapacağım. Bana böyle domates lazım. Biraz da yemeklik ayıracağım. Yemeklik domatesim de dün şeyde kullanınca taze fasulyede kalmadı. 2.75 Migros'ta, pazarda da 2,5 ile 3 lira arası değişiyordu. O yüzden artık hani dediğim gibi marketle pazar arasında pek bir fark kalmadığı için vallahi marketten de alıyorum. Hem de gayet de güzel, bakın taş gibi süper domates geldi. Zaten hani böyle bu tür online alışverişlerde içinize sinmeyen, eksik çıkan, kırık çıkan ya da çürük, çarık çıkan bir şey olduğunda arıyorsunuz. Yenisiyle değiştiriyorlar veya hiç sorunsuz iadesini alıyorlar. O yüzden ben çok seviyorum. Özellikle de en çok Migros'u kullanıyorum. Neden bilmiyorum. Carrefour'da var. Ama hep Migros kullanıyorum. 101 de var aslında. Hiç kullanmadım. Şok'u da hiç kullanmadım. Carrefour'u balık için kullanıyorum. Çupra alacağım zaman Carrefour'da çok uygun oluyor. Eğer Kuşadası'na gidip almak istemezsem online sipariş veriyorum ve somon olsun. Somon da aynı şekilde çupra gibi hem taze hem güzel hem de soğuk geliyor. Hani zinciri kırılmadan geliyor. Bu zamana kadar bir sorun yaşamadım. Bu Kuşadası Carrefour. Söke'ye Kuşadası'ndan geliyormuş. Ben de bunu öğrenmiştim getirdiklerinde. Ya da çok istediğim bir şey olduğunda <laughs> alıyorum ama genelde Migros. Migros'ta balıklarda şöyle güzel bir indirim yapsa, Carrefour gibi olsa fiyatları, balığımı da Migros'tan alabilirim ama onlar çok balıkta yapmıyorlar indirim. Gidiyorum. Ateşime bakayım. <laughs> Gidiyorum. Yine çekerim. Şöyle biberim var. Bunlar patlıcanların masanın üstüne dökeceğim öncelikle.
Evet. Patlıcanlar. <laughs> Şöyle. Bunlar da biberlerim. Hop. Tamam. Bunların hepsi közlenecek. Patlıcanları ne yapıyorum? Şöyle bıçakla 2, 3, 5 delik açıyorum üzerine ki içi de çabuk pişsin diye. Şuraya koyuyorum. Evet. Şunları dizeyim. Dizeyim diyorum artık, iyice kafamı çizeyim. Biberleri de aynı şekilde yapacağım. Şöyle 2-3 tane çizik atacağım. Evet, közüm hazır gördüğünüz gibi. Şimdi şişlemiş olduğum patlıcanları böyle üzerine atacağım ve közlemeye bırakacağım. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Ben yazın bu kadar güneşin altında bu kadar yanmadım. Böyle o kadar sıcak ki size anlatamam. Of. Ama hadi bir nefes bitecek. Bitecek, inanıyorum. Evet, yavaştan olmaya başladılar. O yüzden hemen şuraya kabı getirdim. İçine su dolduruyorum. Çıkanı suya atacağım. Çıkanı suya başka bir kap getirdim. Kabuğunu sıyırıp o kabın içine atacağım ve çöp getirdim. Zaten çöpte küller var. Onların üstüne de kabukları atacağım. Böyle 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 bitireceğiz. Aslında keşke önlük de alsaydım ama o kadar üşendim ki şimdi gitmeye. Bir dakika geliyorum. Çünkü oldu. Önlük de alsaydım iyi olurdu. Ama almayacağım. Kirlensin artık, ne yapalım. Hadi bakalım. Evet. Şöyle olanları suyun içine atıyorum. Sonra soyup soyup buraya koyacağım. Tezgahımı kurdum. Yalnız muhteşemim. Hepsini aldıktan sonra şöyle bir kömürü karıştırıp yerleyeceğim. Tekrar yeniyi ondan sonra koyacağım. Yalnız lokum gibi oldular. Bakar mısınız? Çok güzel oluyorlar. Ay ay. Evet. Böyle işte. İkinci postayı attım. Burada soyuyorum. Buraya diziyorum. Bu arada çocukları da göstereyim size. Kuşlar ötüyor. İnanılmaz huzurlu bir ortamdayız. Sessiz, sakin, huzurlu. Fındıkçım burada yatıyor. Kobe burada. Fox da şu ileride. Onlar da böyle sessizliğin, sakinliğin tadını <laughs> çıkarıyorlar. Bakar mısınız? Yemek yediler az önce. Onların da yemeklerini verdim, geldim. Yediler. Sularını da buraya getirdim. Hani içeri gidip gelmesinler diye. Burada da alışıklar zaten. Biz bahçedeyken sularının burada olmasına, içine yaprak düşmüş. Gördüğünüz gibi. Gel, hoş geldiniz. Yat kızım, yat.
Böyle sakin, güzel bir ortamdayız. Değil mi kızım? Değil mi balım? Değil mi fındıkçığım? Değil mi fındıkçığım? Canım. Dur oğlum, elimi yalama, patlıcanlı. Olmaz. Olmaz. Patlıcan köpekler için zararlı bu arada. Şöyle. Şimdi böyle bir yandan soyuyorum. Aklıma da şey geldi. Yarın genel temizlik günü. Yarın olmaz da belki yarından sonra veya öbür gün bahçeye el atacağım. Karar verdim. Bahçede kışa hazırlansın. Minderleri toplayabilirim. Yıkayıp kaldırırım da şu yaprak çöplerini falan toplarım. Biber falan yaptık. Yerde biber tohumları var, çekirdekleri. Onları bir hani şöyle bir burayı da bir siler süpürürüm. Nefesin oyuncaklarını kaldırırım. Kış geliyor çünkü artık çok bahçede durmuyoruz. Genelde içeride oynuyor artık. Böyle işte. Hadi ben işime geri döneyim. Görüşürüz. Evet, biraz közüm azaldı gibi oldu. O yüzden şimdi ilave yapıyorum. Ne yaptım? Aşağıda var olan közün üzerine tahta parçaları kalın kalın attım ki onlar da köz olsun diye. Onların üstüne de odun kömürü attım. Şu kömürler köz olana kadar bekleyeceğim ve sonra közlemeye devam edeceğim. Yani alev sönene kadar bekleyeceğim. Şu çıkarmış olduklarımı soyacağım. Şu bak. Mangalıma takviye yaptım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Birazcık daha böyle bir aslında şu an tam ama daha üstünde bir alev var. Birazcık böyle kıvamına gelsin. Kalan patlıcanları koyacağım ve közlenecekler. Şunlar çöp. Bakar mısınız? Çok güzel oluyorlar ya. Gerçekten kendimle gurur duyuyorum. Evet, çocuklar gelmiyor. Burası çok sıcak oldu. Onlar şu an şaka gibi bahçe açık. Evin içine kaçtılar. Evin içi şu anda çok serin. Çok güzel. Bahçe felaket. <laughs> Sıcak. Evet, hava kararmak üzere ve ben artık patlıcanları görememeye başladım. O yüzden bizim bu mobil seyyar mangalımızı ışığın altına çektim. Ve burada temizlenenler var. Temizlenecek olanlar var. Böyle işte az kaldı. Telefonun fenerini açtım. Fenersiz böyle. <laughs> Sizler için. Şimdi biberleri attım. Artık son posta bitiyor ve içeri geçeceğim. Yine bir mangalı kömürünü, közünü yeniledim. Odun attım, tahta attım. Köz oldular, işte alevlendiler. Üstüne kömür attım. Şimdi gördüğünüz gibi Ve közlenmeye başladılar bile. Bakın. Bitecek, bitecek. Merhaba. Beni görebiliyor musunuz? Evet, şimdi bitirdim. Hava karardı. Gördüğünüz gibi. Biraz oturuyorum ve şimdi birazdan içeri geçeceğim. <sighs> Konserveyi yarına bırakacağım büyük ihtimalle. Çok yoruldum. Sıcak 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 bir duş alıp bir çay demleyip uyumak istiyorum çayımı içtikten sonra. Akşam yemeği yemedim. Aslında bir Big Mac söyleyesim var. Aktı. Ama bilmiyorum. Bir mutfağa geçeyim. Görüşürüz. Herkese merhaba. Herkese merhaba. Mutfaktayım. Mutfaktan merhaba. Mangal işini bitirdim. Hemen süzgece aldım. Közlenmiş patlıcan ve kapya biberleri. <laughs> Niye böyle duvara yaslandım bilmiyorum. Şimdi hemen eve geldiğim gibi, yani evdeydim zaten ama bahçeden eve geldiğim gibi ne yaptım? Dün gece yani 2'de 3'te <laughs> soğuması bitmiş olan buzdolabına koymuş olduğum taze fasulyeleri porsiyonladım. Toplamda 4 poşet çıktı. Şimdi onların pipetle havasını alıp derin dondurucuya kaldıracağım. Şimdi suyu kaynattım. Taze börülceleri çıt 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 kırıp kırdıktan sonra haşlayacağım ve bir kaba su dolduracağım. Soğuk suyun içine sokup çıkartıp süzgece alacağım. Suyu süzüldükten sonra işte buzdolabı poşetlerine porsiyonlayıp hem ekşileme için hem yemek için hem de bu can kuşlarım için buzdolabına kaldıracağım. Ayrı ayrı. Közlenmiş biber ve patlıcanları itiraf ediyorum şey yapacağım. İyice sularını salsınlar. Buzdolabına kaldıracağım yarın. Genel temizlik de var. Artık bilmiyorum nasıl yapacağım. İki ara bir dere o kahvaltı soslarını yapmak istiyorum. Temizlik sarkabilir, sarkmayabilir. Şu an hiçbir şey bilmiyorum. Şu an sadece şu göz göze geldiğim taze börülcelerin işlerini halledip şu taze fasulyeleri, sararmış olan taze fasulyelerimi derin dondurucuya kaldırıp vallahi böyle koltuğa uzanıp çayımı içmek istiyorum. Çay da demlemedim. Kararsız kaldım şimdi. Ama canım çok çay istedi. Çay demleyeceğim. Görüşmek üzere. Çok yoruldum. Evet, fasulyeler burada. Pipetle havasını alıp derin dondurucuya kaldıracağım. 2 kilo fasulye, 4 poşet, yani 4 kere taze fasulye yemeği pişirebilirim. Şu şekilde oldular. Tatam, taze börülcelerim de hazır. Soğuk suya sokup çıkardım, şokladım.
Birazcık böyle yine süzgece koydum. Hani suyu süzülsün diye. Bir yarım saat sonra falan taze börülcelerimi de porsiyonlayıp hem yemek için hem canlarım için hem de ekşileme için 3 farklı porsiyonlar yapıp derin dondurucuya kaldıracağım. Ama şimdi içeri gidip biraz uzanmak istiyorum. Çok son şu börülcelerimi şimdi poşete koyacağım. Poşetim de burada. Hemen poşetleyip kaldıracağım. Sonra beni burada bekleyen canlarımla uyuyacağız, değil mi? Çocuklarım. Hadi bakalım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bye.